Yaşanan sorunlar var. Cumhurbaşkanı Erdoğan da söyledi. Bunu vicdansızlık olarak değerlendirdi. Dedi ki bu tespit edilsin ve alınan alınması gereken tedbirler belirlensin. Bununla ilgili bir araştırma yapalım dedi. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın lideri olduğu partinin milletvekilleri de dahil olmak üzere M H P ile birlikte hayır oyu verdiler. Şimdi burada e, tabii bir taraftan da kolay yani ev sahibine iki bin beş yüzden yedi bin beş yüz liraya e, nasıl çıktın diye sormak, vicdanla bunu e, birleştirmek. Ama diğer taraftan da orada milletvekilleri, bizi temsil eden milletvekilleri bu konunun araştırılmasına hayır oyu verdiler. O zaman şu soruyu sormak gerekmiyor mu? E, o zaman nerede vicdan? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulunda o vicdanı biz neden göremedik? Bu soruyu kime soracağım? Gülcan Kış'a, C H P Mersin Milletvekili yayınımızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Buket Hanım, nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz, memleketin hali gibiyiz. Bir, yani <laughs> hep bu soruyla karşılaştığımda aynı şeyi söylüyorum ben e, izleyicilerimize de.
Evet, iyi olmasını temenni ediyoruz. Onun için de çalışmalar yapıyoruz.
Hepimiz için, hepimiz için. Sağ olun, hepimiz için.
Evet.
Sağ olun. Şimdi e, vaktimiz çok dar. E, sizin de bildiğiniz gibi Gökhan Günaydın bir açıklama yapacak birazdan. Önemli konulara değinmesini bekliyoruz. Niye reddedildi? Neden tamam demiyorlar? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan da belli ki rahatsız bu konudan. E, bunu dile getiriyor her yerde. E, neden hayır dediler? E, siz e, arkadaşlarınız bir taraftan da aynı e, çatı altında çalışıyorsunuz. Ulaşabildiniz mi bilgiye?
Evet, şimdi şöyle bir durum. Dün e, biz ev sahipleri ve kiracılar arasında yaşanan sorunların araştırılması konusuyla alakalı e, barınma krizinin de içinde olduğu bir araştırma önergesi hazırlamıştık. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu e, grup önerisi olarak e, parlamentoya sunduk. Ancak A K P ve M H P oylarıyla bu reddedildi. Ki Cumhurbaşkanı da ki biraz önce sizin de yayında gösterdiğiniz e, haber üzerine bu konuya kısa bir süre içerisinde çözüm bulunması noktasında artan kiralara da tepki gösterdiğini ve bu fahiş fiyat balonunu söndürmeleri konusunda da tedbirler alınması noktasında talimatlar vermesine rağmen e, maalesef ki parlamentoda A K P ve M H P oylarıyla bu önergemiz reddedildi. E, buna bir e, açıklama da yapamadıklarını gördük. Çünkü ben e, bugün e, Kilis'teyim. E, partimin görevlendirilmesi üzerine Kilis'te bu yerel seçim çalışmalarıyla ilgili e, yolda gelirken birkaç vatandaşımızla görüşme sağladım. E, burada dünkü yapmış olduğum kürsü konuşmamda herkesin ciddi anlamda e, bu konuda rahatsız olduğunu ve bu konuyu dile getirdiniz, bunun çözümü için bir yol alınacak mı diye e, ciddi anlamda vatandaştan da büyük tepkiler var.
Evet.
Bu gerçekten memleketin kanayan yarası noktasına geldi. E, artık bu ev sahibi kiracı kavgası boyutunun dışında bir e, cinnet boyutuna taşındı. Ölümler, yaralanmalar, kavgalar her gün haber manşetlerinde görmeye başladık. Ki biz bunu çok önceden gördük ki yirmi sekizinci dönem e, yasama yılımız başladığında böyle bir araştırma önergesi verdik. Araştırma önergemiz dün gündeme alındı ve bu konudaki önergemiz maalesef ki acı bir şekilde söylüyorum e, iktidar ortakları tarafından reddedildi Buket Hanım.
Burada şöyle bir şey mi var onu merak ediyorum. Yani e, bir taraftan iktidar ortaklarındaki milletvekillerine e, sorduğumuz zaman da onlar da kendileri de zaten söylüyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan işte dile getiriyor vesaire. Rahatsızlık var, bu mesele çözülsün. Bu meselenin e, sorunun kaynağı ne ev sahibi ne kiracı. Hani onu da şöyle bir kenara koyalım. E, bu, bu, bu şu sorum şu.
Kesinlikle değil. Bu ne ev sahibinin sorunu.
Gülcan Hanım, sorum şu. Sadece bunu muhalefet teklif etti diye mi toptan bir reddediş var?
E, temelinde o yatıyor aslında. Muhalefet tarafından ne önerge gelirse gelsin, partinizin adı A K P dediğimizde bile reddedileceğini düşünüyorum. Çünkü gelen bütün öneriler red olarak çıkıyor parlamentoda. Böyle de bir durumla karşı karşıyayız.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, söyleyecekler bu kadar net, bu kadar kısa, bu kadar e, sarih, yani her şey ortada. E, yorumlarınız da çok değerliydi. Yolda bir ara verip yayınımıza katıldınız. Bu nedenle de ayrıca teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Hatta şunu söyleyeyim ben size, yani bu bahsettiğimiz konu ciddi bir konu. Ev sahibinin de sorumluluğunda olan bir durum değil, kiracının da sorumluluğunda olan bir durum değil. Bu tamamen yanlış yapılan bir ekonomi politikalarıyla vatandaşların karşı karşıya kaldığı bir durum.
Evet.
Maalesef ki A K P iktidarı yirmi bir yıldır yapmış olduğu ekonomik politikalarıyla, yanlış uygulamalarıyla bu noktalara geldik. Ki bu toplumsal şiddet boyutuna gelmiş durumda. Önümüzdeki süreçte çok daha başka boyutlarla karşı karşıya kalacağız. Çünkü on birinci ayın, iki bin yirmi üçün on birinci ayı itibariyle almış olduğumuz verilere göre mahkemelerde ciddi anlamda davalar sonuçlanmış ve tahliye talepleri çıkmaya başlamış. Bugün yarın artık manşetlerde şunu göreceğiz. Eşyalarıyla kapının önüne konulmuş vatandaşları görme tablosu çok da şaşırtmayacak bizi.
Evet.
Bu yüzden biz tekrarlıyoruz bu konuyu. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda takipçisi olacağız. Bunun bir an önce dikkate alınıp çözüm bulunması noktasında bir çalışmanın yapılması gerektiğini ben yine ekranlar üzerinden belirtmek istiyorum.
C H P Mersin Milletvekili Gülcan Kış, çok teşekkürler yayına katıldığınız için. Keşke Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konu konuşulsaydı. Keşke bütün parti temsilcileri fikirlerini, önerilerini mevcut ekonomik tablo içerisinde nasıl daha iyi bir yere çıkacağımızı konuşabilselerdi. Biz vatandaş olarak bunu isterdik. E, üstelik saygı çerçevesi içerisinde, ama olmadı. Reklamlar, kısa bir ara, birazdan birlikteyiz.